Evet, yine o ikili karşınızda. Nereye gidiyoruz?
Pride'a. Tabii ki de Pride'a.
Abi şu makyaja bakar mısın?
Hemen bir bakalım.
İnanılmaz.
Ben de gurur duyuyorum.
Şok geçirdim abi.
<laughs>
Odaya bir girdi, dedim ki oha Defne dedim. beş dakika ohaladım. Neyse şimdi biz e, şey yürüyoruz. Hauptbahnhof'a, Köln'e gitmek için. E, tren kaçta?
on beş on altı yetişebilecek miyiz bu arada?
Saat kaç?
on beş iki. Yok, kestirmem o bayağı ya.
Yine yetişiriz. Neyse orada görüşürüz. Bugün Laura bizde olacak. Başka da gidiyoruz.
Pin.
Laura ve Tim bizde olacak. Evet millet, alana ulaşıldı şu an. İnanılmaz. Defne Hanım'dan bir body shot.
Ben yani buraya çok sadeyim. Az önce bir...
Evet, herkes çok tatlı. Laura ve Pim bize katıldı bu arada. Hey!
Always.
Evet arkadaşlar, Defne içindeki parti hayvanını tutamadı daha fazla. Sağlı. Şurada bir parti başladı. Pim ve Laura duruyor. Evet, büyük kutlamayı bulduk gibi. Bak şu an çok güzel fotoğrafların çıkıyor aslında arkanda.
Ya çeksene. <laughs>
Şey, video alıyorum, oradan çekersin.
Ya hayır ya.
Dur şuradan fotoğraf kısmına bak. Bayağı iyi. Evet insanlar şu an yürümekte ama biz en boktan kısmına denk geldik. Kaçırdık biz aslında. Evet, Pride heyecanı son hızıyla devam ederken bizim ekip burada restoran sırası bekliyor. Laura kendini kaptırmış gibi gözüküyor. Pin de hazır. Defne dünden hazır zaten. <laughs> Evet, yemek işi tamamlandı şu an. Are you happy? Are you okay now?
I am, I am. <laughs> I need to pee, but I'm okay.
<laughs> Okay.
I will take that much long. Yeah.
Do you wanna say something to my YouTube channel?
Do you are? Sorry, sorry.
My YouTube channel?
A YouTube channel?
Yeah?
Well, we are in Cologne, and this is the best day of my life because semester is over and I love Pride.
Yeah. Uh, we're gonna miss Laura.
Yes.
Yarın gidiyor Laura.
<laughs>
Yürüyüşe katıldı.
Evet arkadaşlar, bugün çizim dersindeyiz. Şurada evlenenler ayrı, Defne ayrı. Havada yağmur çiseliyor. Biz böyle önümüzde kağıt çizim yapıyoruz.
Ben gelmeyeceğimizi zannetmiştim. Yani Türkiye'de olsa kesin iptal olurdu.
Aynen.
Olmadı.
Türkiye'de bir damla düşünce yere <laughs> arkadaşlar iptal her şey falan.
Evet. Ben yani beş, beş kere falan yeniledim sayfayı yani iptal olmayla alakalı bir şey var mı diye, olmadı yani.
Evet. Şu kilisenin bir parçasını çizmemiz gerekiyormuş. Bugünün konusu sanırım yön alma abi.
Yön aldım mı?
Kadın dedi ya, alın işte şeyi falan kalemi diye. Hemen gösterelim örnek. Şunu alıp şöyle koyup aynen. Sonra da şöyle geçiriyoruz. Başka bir çizim dersinden hepinize merhaba. Şu, şu evlerden birini çizmemizi istediler ve şu an köyde bu evlerden arıyoruz. Herkes şöyle çizim yapıyor. Gerizekalılar. Merhaba arkadaşlar. Biz şu an yeni bir gündeyiz ve hani Almanya'nın çok dandik bir köyüne geldik ve
Yok be. Almanya'nın en iyi şey güzel köylerinden biri seçilmiş.
Va- ama Vallendar buradan daha güzel. Çok küçük.
İşte niye öyle? O zamanlar orası güzel değilmiş demek ki.
<laughs> Sonra neyse hani yemek arasına girdik ve biz yemek yiyecek yer ararken yanlışlıkla hocaların geldiği restorana geldik ve bizi masalarına davet ettiler. Bize ilk sorduğu soru albüm partiyi seviyor.
Evet, gerçekten ya.
<laughs> Ve biz evet arkadaşlar Avrupa aynen Avrupa'yı ezan.
Yabancıların ezanı çalıyor. Gavur ezanı. The sections I, I'm I'm I'm
More detailed. The flooring is more detailed. And the, the ground you actually
Yeah.
After B K four vlog.
Aa,
<laughs> Evet millet, biz şimdi bir dersin finalinden çıktık ve çok iyi geçti.
ya iyi geçti diyelim yani. O zaman ya evet de bir de bütün Erasmus'lar gelip burada partileyip yatmışlar sürekli ilk defa bir Erasmus'un <laughs> evet bir Erasmus'un proje bitirdiğini gördüler.
Kötü yorum yoktu yani. <laughs> Teşekkürler arkadaşlar. <laughs>
Herkes şok.
Ve güzel projeydi.
<laughs> Evet, ben yani konsepti açıkçası severek vurduk diyelim yani.
Hı hı. Do you wanna say something about B K four?
Is it an interview? Like, are you putting it on YouTube?
Yeah. Yeah, maybe in the future lots of people watch you. Will watch you.
I hope not. I, I have too many things in there.
<laughs>
<laughs> I hope not, man.
No, it's not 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 a big deal, but in the future maybe.
<laughs> I hope not.
Abi yemin ediyorum toplum içinde bir daha kamera açmayacağım. Defne'nin önündeki kız bana böyle diye baktı. Kıza dedim ki sana değil canım, arkadakini çekiyorum. Haddini bildirim. Neyse bugün jüri günü. Jüri atlattım. Evet arkadaşlar, şöyle projeleri görüyorsunuz. Bunlar Almanların ürettikleri. Biraz da ırkçılık sıçalım. Aha bu yeni yetme de benimki. Ama sevildi gibi. Şu kız abartmış. Yani detay modeli için ne gerek var? Şu kız buzdolabındaki içeceklikten maket yapmış. Salın da gidek be.
Tek bir yerin yok. Bunu şey sesli bir şekilde söylüyorum ama gerçekten odamda ayak basacak tek bir yer bile yok. Yok. Bir tek yatağım var. Çünkü onun üstünde uyuyorum.
Şey, onun dışında böyle seke seke gidiyorsun yatağa, değil mi?
Hayır hayır şöyle bak. Şimdi burası parkurumuz, tamam mı? Böyle.
<laughs>
Böyle geçiyorum.
Aynen. Sonra ayağına şey giriyor, kalem tıraş.
Hayır, evde.
Evet arkadaşlar, ben yine bir işi düz yapmak yerine böyle yaptığım için eee, Fiona'ya sürpriz yap. <laughs> Gerçekten sürpriz yapma, birilerini şaşırtma takıntım var. Neyse, çözemedim bunu yıllardır. Eee, ben Fiona'ya yalan attım. Normalde Defne paftalarını yetiştiremedi. Ve onunla e, sıralarımızı değiştik. Ben sabahtan çıktım. Ama sabahtan çıkmama rağmen saat beşe kaldım. Ondan sonra işte şimdi saat beş otobüsüne de otobüs diyorum, trenine gidiyoruz. Worms'a gideceğim. Sonra Fiona'yı arayıp diyeceğim ki işte ben şu an işte kapıyı açsan karşına ben olsam çok güzel olmaz mıydı falan. O da evet evet falan yapacak. Sonra kapıyı bir açacak ben. Kesin var ya. Ben şu an böyle şey tepkiler bekliyorum. Aha Onat hoş geldin falan. Ne olacak biliyor musunuz? Hatta buraya bunu flashback olarak koyacağım. Kapıyı açacak ve şey yapacak böyle. <laughs> Yapacak, bitti, bu kadar. Başka hiçbir şey yapmayacak. O yüzden haydi yolculuğa devam. Merhaba.
Bunlar diyorsun saat on bir on ikide geldi.
Neredeler?
Oha!
Kapıyı açacak ve şey yapacak. <laughs> Yapacak, yapacak, bitti, bu kadar. Bu kadar.
Oha!
Hangi elimde bu mu?
Ne oldu? Kamerayı görünce sustun.
Ne?
Kameraya mı çekiyorsun bebeğim?
Evet. Arkada çıkmıyorsun. Güzel. Arkadaşlar Fiona bana şu kombinimi yaptığım için laf etti.
Ama işte
Ve çok şey bir yorumdu. Açık sözlü bir yorumdu. <laughs> Neyse.
seni burada şey yaparlar dedim. Severler dedim. Kendim de bunu giymiştim ama. Sonra ona seni de yaparlar deyince çıkardım.
<laughs> Neyse. Ee, Dilek'le annesi sabah saatlerinde Belçika'ya intikal ettiler. İyi yaşa. İyi yaşa.
Çok yaşa.
Evet.
Önce çok
Biz de şimdi hazırlandık. Dilan ablayı ziyarete gideceğiz. Dilan abla ameliyat geçirdiği için hastanede yatıyor. Ee, sonra Mehmet'i alıp
Ama niye böyle konuşuyorsun böyle?
konuşmuyorsun çünkü. Öyle şimdi Dilan ablayı ziyarete gideceğiz. Sonra Mehmet'i alıp yemek yiyeceğiz. Bir de postaneye uğrayacağız. Bir günümüz başlasın.
Oo.
Ne yapıyorsun?
Gidip elimi yıkamalıyım.
Ne yapıyorsun şu an?
İğrenç yapıyorum.
Arkadaşlar Berfi oje kokluyor. Oje koklama bağımlısı. <laughs> Bir de oha yapıyor ya videoda.
Niye sen hep konuşuyorsun?
Hmm. Bu da Ali P. Ne haber? Yakışıklı. Arkadaşlar Ali Bedo'nun muhteşem değişimine tanıklık ediyoruz. Geçen videolardan farkları yazın. Nasıl olmuş, iyi mi olmuş, kötü mü olmuş hepsini yazın yorumlara. Durum güncellemesi alabilir miyiz? Nereye gidiyoruz?
Bebeğim yiyelim ya. Ondan sonra alışveriş. Önce karnımızı doyurup ondan alışverişe götüreceğim.
<laughs> Evet, mantıklı olan.
Ondan sonra film izleyelim yeter.
Ali yine kamera açılınca...
Bebeğim. Burada dur.
Dur lan düşeceğim. Dikkat et. Dikkat et sonra çok üzülürüz bak sonra.
Ama ama.
Of, dertli gözler.
Aç aç aç. Aç benim gibi şu an mutsuz ve sinirli.
O yüzden dertli.
Yok, ben o değilim.
Mutsuz ve sinirlisin.
Aynen Ali. Ali asla sinirlenmez.
Elinin sinirli hali bu. So, are you ready?
Ya çekme.
Neden?
İzlemeye gelince.
Onları hatırlat falan.
Dur. <laughs> Anlat.
Çeker misin bebeğim? Kim bilir kaç yıldır o.
Anlat.
Şu anda Dilan'ın çalıştığı pizzeria'ya geldik ve yemek yiyeceğimiz yer burası.
Ama biz burada mıyız? Ben burada bekleyeceğiz anladım.
Patronu, hayır patronu aslında çok tatlı, hani bizi göndermek istemiyor, burada yemek yememizi istiyor. Adam çok da güzel pizza yapıyor. Ama normalde burası hani oturacak bir yer değil, to go'lu bir yer.
Evet.
Neyse ısrar edince işte masa sandalye ne varsa buraya çektik çünkü hava yağmurlu. Ve afiyet olsun bize.
Bana diyor ki lütfen diyor daha önce gittiğimiz daha önce gittiğimiz yerleri belirt falan diyor.
<laughs> Şuna
Gittiğimiz mekanları. Dog bar arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ama pizza çok güzel cidden.
Evet. Değer. on Ağustos. Evet. Dilan abla ameliyattan geldi. Yani aslında ameliyattan değil de hastaneden. Nasılsın?
After videosu yap.
Okey. Öyle bir video hazırlarsan yolla da koyayım böyle buraya efektli mefekli.
Tamam, söz. Lambalardan
Take me to Broadway. Let's go shopping, maybe then we'll go to a cafe. Let's go on the subway. Take me to your hood. I've never been to Brooklyn and I'd like to see what's good. Dressed in.